Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sizlerin de yoğun isteği üzerine özel bakımlara başladım. WhatsApp iletişim hattından bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Biraz yoğunluğumuz var ama asistanım mutlaka size tek tek dönüş sağlayacaktır arkadaşlar. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, videomu beğenerek, kanalıma abone olmayanlar abone olarak bana destek verebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı. Evet arkadaşlarım, burada ilk gördüğüm büyük bir sıkıntı, büyük bir iç bunaltısı atlatmışsınız ama o sizde birazcık böyle iz bırakmış diyebilirim. Yani bu izleri silemiyorsunuz. Hala kafanızdan atamıyorsunuz. Aslında aydınlık bir geçişiniz var e, ama böyle takılı kaldığınız bir şeyler sizin e, bütün e, duygularınızı böyle e, iç huzurunuzu kaçırmış diyebilirim. Ama onda bir aydınlık var. Böyle geçmişi biraz arkada bırakmanız gerekiyor. Kızgınlıklar, öfkeler, e, yani bunları arkada bırakmazsanız öne doğru ilerleyemezsiniz sevgili dostlarım. Evet, burada da büyük bir çatı var arkadaşlar. Bir çatının altında böyle birleşecek sanki bir aile, iki aile, yani bir araya gelecekler arkadaşlar. Bir çatı var, bir olay konuşulacak bu çatının altında. İnşallah e, güzel olaylar, güzel e, bir e, konu konuşulur. Çünkü bir aile toplantısı gibi bir şey var arkadaşlar. E, bir çatının altında toplanma var. E, bu belki önünüzde yapacağınız bir iş, bir düğününüz, bir sözünüz ya da işle ilgili bir e, aile çatı altında toplanma olabilir. Birlik, beraberlik içinde diyebilirim. Evet arkadaşlarım, burada da böyle e, nasıl söyleyeyim, tek başınıza duruyorsunuz ama önünüzde böyle kocaman bir kara bulut var. Sanki böyle al böyle öyle bir acı yaşamışsınız ki sanki böyle bir acı sizi olgunlaştırmış. Yani düşmüşsün, kalkmışsın ama daha kuvvetlenip ayağa kalkıyorsun. Yani burada bir e, diz üstünde çökme var ama diğer ayak ayakta duruyor, kalkmış duruyor. Diğer tarafınızda, yani sen çektiğin acılardan sanki böyle daha da güçlenerek, daha da olgunlaşarak, yani daha da hırslanarak kalkmışsın diyebilirim. Yani önündeki kara bulutu elin şöyle duruyor, hani onu sileceksin, atacaksın arkadaşım. Yani sen e, yani güzel günlere doğru devam edeceksin ama şunu da söyleyebilirim. Yani bu acılardan e, sanki böyle ben dersimi aldım diyorsun. Ben göreceğimi gördüm, ben dersimi aldım. Yaşayacağımı da yaşadım. Yani böyle bir şey var sanki hayatında. Evet arkadaşlarım, burada e, sanki böyle bir e, Arkasını dönmüş birisi var gibi. Yani sanki böyle hayatından birisi gitmiş ama sen böyle kendini eksik gibi hissediyorsun. Yalnız hissediyorsun. Sanki maddi manevi zorlanıyorsun. Hani şu anda böyle sanki ne yapacağını bilemez bir durumda gibisin. Ama önünde ayrılan iki tane yol var. Bak iki tane yol aslında birbirine bağlı bu iki yol ama e, yani hayatında yalnızlığın, e, hiç belki yalnız kalmadın. Hani bunun bocalamasını, çabalamasını yapıyorsun. Bu belki seni zorluyor. Ne yapacağını belki bu yüzden bilemiyorsun ama yukarıda bak senin böyle aydınlık bir lamban duruyor. Yani sen bu zorluklardan e, o aydınlık içine çıkacaksın. Evet, şu anda zorlanıyorsun. Ne yapacağını bilemiyorsun. Böyle e, belki maddi manevi bir çöküştesin ama e, yani bir e, aydınlanman var. Yani gücüne güç katacaksın. Yani yalnız kaldım diye e, böyle bir silkeleneceksin. E, ne yapacağına karar vereceksin. Yolunu, önünü kendin çizeceksin. Yani bu çökmüşlüğünden kurtulacaksın diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, burada böyle e, şöyle kabarık duran birisi var. Yani karşınızda böyle kibirlenen, böbürlenen, kendini beğenen, kendini anlatan ama sana senin derdin de nedir diye sormayan sanki böyle bir ortam var gibi. Yani bir arkadaş olabilir, akraba olabilir. Sürekli kendini öven, yani arayıp da ya da karşı karşıya geldiğinde kendini anlatıyor sürekli. Ya senin de ne derdin var? Yani bir derdin var mı diye sormayan birisi. Ama ona böyle yüksekten bir bakışın var. Sanki böyle o insanı hayatından çıkaracaksın diyebilirim. Yani ona böyle bir bakışım var çünkü. Artık hani sen benim hayatımda olsan da olur olmasa senin gibi arkadaş da lazım değil, akraba da lazım değil gibi sanki böyle bir e, çizgi çekeceksin diyebilirim. Evet, burada da e, tepeye doğru çıkan bir yol var. Yani bir hedef yapmışsın kendine. Artık bu hedef seni şehir değiştirmen olabilir, iş değiştirmen olabilir. Yani bir hedefin var. Araba alman olabilir, ev istiyor olabilirsin. Ya da hayatına yeni bir yol, yeni bir yön vermek istiyorsun. Kendine bir hedef çizmişsin ama bu hedeflerine de böyle basamak basamak çıkacaksın, ulaşacaksın diyebilirim. Evet arkadaşlar, burada da bir şeye böyle kenardan durup bakıyorsun. Böyle arkandan bir iş çevirenler var, bir şeyler var. Yani bir şeyler dönüyor arkandan. Her şeyin farkındasın. Ama böyle niye bu kadar sessiz kalıyorsun? Kenara çekiliyorsun. Laflar var. Sen kenarda duruyorsun. Yanında hiç laf yok. Laf olmadığı için sen e, bu olaylara karşı böyle bir sessiz kalıyorsun diyorum. Yani bir sessizliğin var. Bir sessizliğe bürünmüşsün. E, gözlemliyor musun artık? Ne yapacaklar diye bakıyor musun? Yani böyle e, inanılmaz böyle bir laflar, sözler, arkadan iş çevirmeler, dedikodular almış başını gidiyor. Hani e, Öyle bir şeye gelmişsin ki böyle taş çatlarsan çatlamazsın. Böyle büyük bir sabırla resmen böyle uzaktan gözlemliyorsun. Belki de daha konuşmanın vaktinin gelmediğini düşünüyorsun. Onların daha ne kadar uç noktaya kadar ne yapabileceklerini belki gözlemliyorsun. Bu da olabilir sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada bir iş kapısı var arkadaşlar. İşle ilgili böyle bir iş değiştirmeyle ilgili, işle ilgili sorun yaşayan birisi var bilmiyorum ama iki tane kapı var. Böyle iki tane düşüncesi var diyebilirim. Ama işte onu yaparsam daha mı iyi olur? İşte istifa edersem daha mı iyi olur? Yoksa biraz daha devam mı edeyim? Böyle işle ilgili bir bunalmışsın, bir sıkılmışsın. Yani böyle yapıyorum yapıyorum değerimi kıymetimi bilmiyorlar anlamında da olabilir. Ya da iş yerinde amirinle, memurunla böyle bir zıtlaşma olabilir. Ee, bilmiyorum yani e, hak ettiğini alamama gibi bir durum var. Onun için bir diğer yol düşünüyorsun. Bir diğer yolda temiz ama şu anda olan enteresan olan, yani sen oradaki belki bir iki kişiye takıldın ama senin şu anki işin de temiz görünüyor sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, ha buradan gördüm böyle mor gibi duruyor. Sinek ısırdı herhalde arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, yani gördüğüm o. Yani bir de e, şöyle bir şey söyleyeyim. Üzerinde sanki böyle bir baskı var. Bir şeyi hırs yapmışsın. Yani e, şöyle söyleyeyim, yakınındaki insanların etkisinden, tepkisinden bunaldığın bir olay var. Sanki senin böyle işine karışılmasını hiç sevmiyorsun. Kendi hayatımın kararını ben kendim vereceğim diyorsun. Yani böyle yakınındaki insanların sana karşı böyle bir tepki göstermesi ya da senin yapacaklarına karşı tepki göstermesi, senin hayatına müdahale etmesi bu aralar hiç hoşuna gitmiyor. Üzerinde biraz böyle e, baskı var gibi hissediyorsun. Yani bir e, bilmiyorum, bir baskı hissediyorsun. Bir de burada sevgili dostlarım böyle bir kalp var, bir aile var. Şöyle söyleyebilirim, büyük bir e, sanki böyle bir yıkım yaşanmış ama e, eski düşüncelerinde değiştiği bir ortam olmuş. Yani burada e, güveneyim mi güvenmeyeyim mi gibi bir ortam olabilir sevgili arkadaşlar. Yani bu e, bir yıkımdan sonra olan bir şey ama böyle bir e, kapalı böyle bir aile içi olan bir şey. Yani belki aile içine birine borç verdin, e, paranı alamadın ya da senin yaptırdığın bir ev var bilmiyorum ya da birini evlendirdin ya da ailene sürekli yardım ettin ama sen yani böyle gözlemlediğinde onlardan aynı desteği alamadığını, böyle bir kullanılmışlık gibi hissettiğini ya da aile içinde eşle, sevgiliyle, hayat arkadaşıyla böyle bir sorun olabilir. Yani böyle bir yıkım ama tekrardan şunu söyleyebilirim. Yani güzel günler önünde, yani sen e, bunu E, atlatacaksın. Yani sen yapılanı da göreceksin. Hayatına nasıl devam etmen e, gerektiği konusunda onun kararını da yine verecek olan sensin sevgili arkadaşım. Yani böyle he, bu biz yıkıldık, e, bu enkazı bırakalım, biz yeni bir hayat kuralım da diyebilirsin. Ya da ben bu enkazı kaldıracağım, hayatıma devam edeceğim, işte kimse benim umurumda değil de diyebilirsin. He, aile içinde sürekli hani birilerine yardım, destek ama senin kıymetini bilmiyorlar. E sen de ne yapacaksın? Kendini kenara çekeceksin. E, şapka düşecek, kel görünecek. Bakalım e, sen yapmazsan kim yapıyormuş bir görelim diyeceksin yani. Evet sevgili dostlarım, burada bir ilişkide canlılık var arkadaşlar. Yani böyle bir kalpler, böyle iki kalp bir araya gelmiş, üstünde de bir kuş var. Bir ilişkide bir canlılık olacak sevgili dostlarım. Yani şöyle söyleyebilirim, bu bu ilişki sanki böyle bir soğumuş, bir ayrılmış, bir şey olmuş gibi ama iki kalp yan yana ve bir kuş duruyor. Yani de, bir fırsat yakalayacağım, bir canlılık yakalayacağım ilişkinde, bir, bir, bir araya gelme, yani son bir fırsat değerlendirme, bir haberle e, beraber böyle bir konu gündeme gelebilir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Sevgili dostlarım, bakın burada bir nakliye var, bir taşıma var ama böyle uzak bir yere birdenbire ani bir kararla verilmiş bir nakliye işi var, bir hayat değişimi var arkadaşlar. Yani birdenbire karar verilmiş bu işe. Yani ben gideceğim, hayatımı değiştireceğim, ben burada burada yaşayacağım gibi böyle bir nakliye ama böyle uzak olduğu için bir hayat değişikliği diyorum. Belki evlenip gidiyorsundur, bu olabilir. Belki işinle ilgili şehir değiştirmen ya da geldim bir şehire, ben burada yapamıyorum, eski yerime döneceğim gibi gibi şeyler olabilir. Bir nakliye görüyorum çünkü sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da böyle başınıza bir tülbent dolamış gibisiniz. Bu bana şunu anlatır. Ruhsal bir sıkıntı, bir takıntı, yani e, içinden çıkamadığınız bir durum sizin e, böyle bir rahatsızlandırma durumu olabilir ruhsal açıdan arkadaşlar. Başınıza doladığınız tülbent bunu gösteriyor. Yani bir sinir olayı, bir sinir hastalığı, bir buhran dönemi, bir ilaç kullanma gibi bir dönem yaşıyor olabilirsiniz şu anda. Ama kendini ferahlatmak, rahatlatmak zorundasın. Sen bunu içine attıkça, hasta oldukça bu ilaçlarla e, yani kendini tabii tedavini göreceksin ama biraz da kendinle ilgili, iç dünyanla ilgili ferahlaman gerekiyor. Bu takıntılarından kurtulman gerekiyor sevgili dostlarım. Evet, burada da kendi çıkarları için yapmayacağı hiçbir şey olmayan bir insan var. Yani kendi çıkarını kollayan, gözeten ama karşısındaki ne duygusunu ne hayatını, yani böyle dozer gibi o hayata girip kendi çıkarları için her şeyi yapabilecek bir insan var. Böyle bir insan varsa çevrende dost görünen düşman, bunlara dikkat et. Belki de farkındasın. Belki diyorsun ki şimdi abla ben onu zaten biliyorum. İşte bunu hayatından olabildiğince uzak tutman gerekiyor.
Evet, burada da bir iş kapısı var arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim. İş yaşamınızda, ortak alanda yani e, ya da bir bir yeri temsil ediyorsunuzdur. Yani bunu en iyi şekilde yapacaksınız. Yani o kapıları o şirkete, o iş yerine, o dükkana böyle en iyi şekilde pazarlamasını yaparak açacaksınız. Size de buradan e, daha da böyle güzel teklifler gelebilir. Daha iş kapılarının açılacağı, yani böyle alımda satımda böyle üst tarafta çok aydınlık bir şey duruyor arkadaşlar. Yani hem kendinizi yükselteceksiniz hem işinizi yükselteceğiniz ya da çalıştığınız yeri yükselteceğiniz bir fırsat yakalayacaksınız. Evet dostlarım, burada da bir bayrağımız var arkadaşlar. Bir açık kapı var. Bayrakla ilgili böyle açık kapıyla ilgili güzel şeyler olacak bir şey var arkadaşlar. Yani bir kapılar açılıyor. Bayraklı bir yerin kapısı açılıyor. Belki de hani cezaevi yolu bekleyen ya da yurt dışından pasaport sorunu olan ya da gidecek olan, ne bileyim işte dediğim gibi kaymakamlık, banka, şu bu, yani belki alamadığınız bir kredi. Yani kapı açılıyor. Bayraklı bir yerin size kapısı açılıyor. Bu konuda bir şans elde ediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da maddi manevi böyle bir kazanca geçeceğiniz, hem ruhsal dünyanızda hem parayla ilgili geçmişteki sıkıntıların arkada kalacağı bir döneme gireceksin. Yani maddi olarak bir yükselme olacak, maneviyat olarak da bir yükselme olacak hayatınızda. Yani böyle hem maddi hem manevi bir çöküntüde olan birisi varsa bu kazanca geçecek. Hem iç dünyası ile ilgili, kalbiyle ilgili hem de cebiyle ilgili güzel bir döneme giriyorsunuz sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.